İlk önce rehberlikle psikolojik danışmayı ayıralım. Sonra kişi sayısına göre ayırırız. Zaten kişi sayısına göre basit. Biri gündemli, biri gündemsiz. Ne demek istiyor arkadaşlar? Biri gündemli, biri gündemsiz. Ne anlıyorsunuz? Gündemsiz doğaçlama mı? Konusu belli değil. Mesela çocuk kız arkadaşından ayrılmış veya çocuk ölüm korkusu yaşıyor. Bir anda senin yanına geldi. Bir anda gibi, anlık, acil gibi düşünün arkadaşlar. Acil servis. Ama gündemli de sevgili arkadaşlarım, haftaya pazar günü ben size zaman yönetimiyle ilgili rehberlik vereceğim. Burada gündemli demek önceden planlı, konu belli demek. Konu belli. Acelesi de yok demek. Ama gündemsiz yani biraz doğaçlama gibi, konusu biraz o anlık gelişiyor gibi ve aciliyeti de var. Kriz gibi de düşünebiliriz. Hangisi uzun sürer? Bilişsel şeyler, bilgi aktarmaya dayalı şeyler mi, duygusal şeyler mi? Hangisi daha uzun sürer arkadaşlar? Mesela ben size 45 dakikada KPSS ile ilgili seminer veririm, bitti. Ama kız arkadaşından, erkek arkadaşından ayrılan kişi 45 dakikada konuşsak bitiyor mu? Hemen acı geçiyor mu sevgili arkadaşlar? Biraz uzun sürüyor, doğru mu? Biraz uzun sürüyor. Duygusal şeyler biraz uzun sevgili arkadaşlar. Rehberliği biz yapabiliriz ama biz psikolojik danışma yapamayız. Biz sınavlarla ilgili, mesleklerle ilgili, zaman yönetimiyle ilgili rehberlik yapabiliriz. Rehberlik biraz da tek taraflı mı daha çok? Şöyle de bir şey yapabilir miyiz gelin oklarla? Rehberlik, ben size rehberlik yapıyorum, bir şeyler anlatıyorum gibi düşünün. Ama psikolojik danışma sevgili arkadaşlarım karşılıklıdır. Şöyledir. Biri sunuş gibi, biri buluş gibi diyebilir miyiz? Rehberlik biraz sunuş gibi ama psikolojik danışma biraz bir öğretmen bir öğrenci. Hani öğretmen örnekleri, öğrenci örneği açıklar diyorduk ya. Biraz sanki karşılıklı gibi, sohbet gibi. Arkadaşlar rehberlikte zaman, mekan çok fark eder mi? Okulun kantininde dahi ben rehberlik yapabilir miyim? Veya okulun bahçesinde, ayaküstü, yemekhane, her yerde sınava yönelik, mesleklere yönelik konuşabilirim değil mi? Ama psikolojik danışma mahrem midir? Hassas mıdır? Yer, zaman, mekan. Yani birebir olman lazım değil mi? Daha özel sevgili arkadaşlar. Psikolojik danışma çok hassastır sevgili arkadaşlar. O zaman gelin bireyselle, rehberlikle bireysel psikolojik danışmayı ayıralım. Nasıl ayıracağız? Mesela süreyi yönetemeyen, süre sıkıntısı yaşayan bir öğrenciye ben bireysel rehberlik mi yapacağım, bireysel psikolojik danışma? Rehberlik yapacağım değil mi? Ama özgüveni düşük veya arkadaşlarıyla iyi ilişki kuramayan o kişisel sosyal rehberliğin konularında ben ne yapacağım o zaman sevgili arkadaşlarım? Psikolojik danışma. Aradaki farkı anladık mı? Aradaki farkı anladık mı?